Erkekler cinsellik ile sevgiyi nasıl birbirinden ayırt ediyor? Bir erkeğin veya kadının karşı cinsine yaklaşmasının ilk ve ana içgüdüsü her zaman cinseldir. Bunu olumsuz veya kötü bir durum olarak düşünme çünkü çekim hissetmediğimiz kişilere karşı ilgi beslemeyiz. Burada sorun olabilecek kısım bu kişiye karşı sadece cinsel odaklı yaklaşmamız ve ihtiyaçlarımızı gidermek için bu kişiyi kullanmamızdır. Erkek hamle yapacaktır, şansını deneyecektir. Ancak kadının bu konudaki duruşu erkeğin kadına olan yaklaşımını değiştirecektir. İstediğini alamayan erkeğin önünde iki tane seçenek mevcuttur. Sevgi ile cinselliğin birbirinden ayrıldığı ilk aşama buradadır. Cinsellik almamasına rağmen o kadınla iletişimde kalmaya ve vakit geçirmeye devam etmek veya cinsellik alabileceği diğer seçenekleri değerlendirmek. Bu yollardan hangisini seçeceği erkeğin sevgisi hakkında fikir verecektir. Bunun ikinci aşaması ise cinsellikten sonraki yaklaşımdır. Erkekler sevmedikleri kadınlarla cinsellik yaşadıkları zaman onlardan soğurlar ve uzaklaşırlar. Oradan kaçma isteği oluşur. Cinsel istekleri yenilene dek bu durum böyle devam eder. Ancak sevdikleri zaman hem cinselliği daha yoğun yaşarlar hem de cinsellikten sonra o kadına karşı olan ilgisinde bir azalma olmaz. Böylelikle erkeğin kadına karşı duymuş olduğu sevgi erkek tarafından da tasdiklenmiş olacaktır.